Sonra hiçbirini atlamayalım dedik. Anti-aging'i bitirdik. Tüyleri bitirdik. Şimdi gelelim saçlara.
Saçlara.
Hadi bakalım.
Şöyle söyleyeyim size. Şu beyefendi normal saçı döküldüğü için geldi bana. İnsanlar saçı döküldüğü zaman yerine gelmeyecek zannediyor.
Evet.
Ha. Peki, mesela genetik olanlar özellikle şöyle bir bey var. Bunlar saç kıran. Bu saç kıran.
Şimdi mesela o çocuğunkiyle beyefendininki farklı.
Farklı. Bu saç kıran.
Saç kıran, öteki genetik.
Bu genetik saç dökülen bu şey yani. Farklı saç kıran.
Rahatsız, evet.
Şimdi efendim şöyle bir şey var. Her rahatsızlığın bunlar daha evvelden doktora gidiyorlar. Doktora gittikleri zaman tanısı konmuş olarak geliyorlar.
Hı hı.
Yani nasıl, neden gitmiş, ne olmuş bak orada gösteriyor. Bir de şöyle bir şey var. Bütün insanların muzdarip olduğu saç çıkması böyledir. Yani arkadan açıktır, dikkat edersen bak.
Hı.
Görüyorsun. Şimdi efendim bitki derman nasıl bu saçı getiriyor? İnsanlar şu saç gelir mi sizce? Bu saç gelir mi?
Yani ilk baktığında biraz zor geliyor.
Yani burada mesela burada derler ki gözenek yok veyahut da saç kökleri yok derler. Bana ulaşan insana, bitki dermanı alan insana şöyle söylüyorum. Ne kadar gözenek olmayan, ne kadar irsi olan, ne kadar saç kökü olmayan bitki dermanı alsın. Bitki dermanı kullansın. Bana ulaşanlar ayrı. Egzama, bunlar daha evvel tanısı konulmuş. Sedef tanısı konulmuş. Egzama, sedef, saç kıran, vitiligo, liken. 5 hastalık bana ulaşıyor. Niye ulaşıyor biliyor musun? Bunlar kronik. En az, en az 4 yıl uğraşmış başından. Doktora gitmiş, bazı yerlere gitmiş. En fazla 31 yıl uğraşmış. Siz anlayın yani. Tabii, tabii. Şimdi mesela şu kızımız. Güzelim bir kız. Buyurun bakın.
Genç de üstelik, değil mi?
Gencecik bir kız.
Onunki de saç kıran mı bastı?
Hayır.
Ha, diken miydi?
Şu ön tarafı, bu arka tarafı. Bu arka tarafı.
Hı.
Yani arka tarafından böyle bir saç nasıl gelir? İnsan inanacağı gelmiyor değil mi?
Evet.
Bazıları bana diyor ki Leyla Hanım bu televizyon oyunu mu? Şimdi bilgisayar oyunu mu? Sahibini göstereyim, adresini vereyim diyorum. Yani insanlar inanmıyor ki. Niye inansın ki? O kadar umutları yok olmuş ki bana gelen. Bu insan Lugano'dan geldi. O duymuş gelmişti. Geldiği zaman babası bana dedi ki kızımın saçı çıkar mı?
Liken bu. Çıkar dedim ama akar. Egzama, sedef, saç kıran, vitiligo, liken bunlar akar. Akmadıktan sonra asla o saç yaşamaz. Çünkü o hastalığı yapan bir sıvı geliyor. O sıvıyı dışarı atıyor. Mesela bitki dermanın saç seti vardır. Saç setinin içerisine 4 tane paket vardır. Onun kimisi sabunudur, kimisi şampuanıdır, kimisi sarımsaktır, kimisi kekiktir. Bunları sarımsak kekik dediğim zaman insanlar aa başa sürülür mü derler. Kekik 7 numara, sarımsak 6 numara. 6 numarayı altına sür, elin üstüne sür. 7'yi de üstüne sür, elin kokla. Ağzımıza karanfil atıyoruz ya, karanfil oluyor.
Evet.
Karanfil, insanlar inanmıyor. Gelip kendi ellerinde yaptığım zaman olamaz böyle bir şey diye. Ama sarımsağı nasıl kuruyorsun? Kekiği nasıl kuruyorsun? Bunlar çok karışımı önemli. Efendim bu ne biliyor musun? Bu bizim eski bildiğimiz koca karı ilaçları. Yani bugün koca karı ilaçlardan herbalist oldum. Benim ailem 300 küsür sene yapmış bunu. Ben 61 yıldır yapıyorum. Bunu tükaka diye çöpe attılar. Niye çöpe attılar biliyor musun? Aman bitki mi? Aman ot mu? Hadi canım elinin tersinden böyle böcek görmüş gibi itiyorlardı. Hanımefendi dünya kaptı. Biz en son. Ama bizim bilen insanlarımız, yaşlılarımız toprak oldu. Toprak oldu. Bu bitki saç için gösterdiğim bitkilerim. Enemela aileden geliyorsan aile sana bitki toplatıyor. Orada öğreniyorsun bu bitki neye yaradığını.
Doğru. Siz çok küçük yaşta başladınız değil mi topluma?
Tabii bitki toplarken de bu sepeti doldur diye rüşvet veriyor. Rüşvetin de portakal. O zaman portakal çok önemliydi. Yani bir ayakkabı geliyordu, ayakkabıyı koynunda uyuyordun.
Doğru. O zaman öyleydi tabii.
Tabii öyle bir zamandı.
Şimdi bir telefonumuz var, onu da alalım, bekletmeyin. Merhaba Caner Elçin.
Evet, merhaba Özlem Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler efendim, siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de Hülya Hanım, siz nasılsınız?
Buyurun, sizi dinliyoruz efendim.
Hülya Hanım'ın da bir hatırını sorayım dedim ama...
Nasılsınız diyor size Caner.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi Özlem Hanım, ben sedef hastasıyım 2003 yılından beri.
Geçmiş olsun.
Şimdi dinliyorum, sağ olun, teşekkür ederim. Leyla Hanım'ın yanına gitmeden önce bayağı bir doktorlara gittim. Bayağı bir kortizon ilaçları kullandım. Leyla Hanım'la zaten sizin programımızı annem görmüştü. Onun tavsiyesiyle ben gittim. Ve şu anda da çok düzeldim.
Yani saçlı deride daha çok ağırlıklı saç derisinde altında vardı. Şu anda düzeldi. Normal saç derisi normal haline döndü. Düzeldim yani orada bayağı bir kısa bir dönemde de yani bir 8-10 hafta içerisinde ben de düzelmeler başladı yani. Şu anda yok denecek kadar az.
Ne güzel, geçmiş olsun. O zaman yani güzel sonuçlar mutlaka ki
Çok teşekkür ederim.
Güzel sonuçlar.
yüzünüzü güldürmüş ki aradınız bizi.
Tabii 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 yani çok mutluyum. Çok yani ne bileyim ya anlatamıyorum yani o kadar çok mutluyum ki iyi ki ben Hülya Hanım'ı, annem iyi ki sizin programınızda görmüş de bana söyledi.
Gördün mü?
Ben de Hülya Hanım'ı o şekilde tanıdım. İyi ki gitmişim Hülya Hanım'ın oraya.
Ne güzel. Çok geçmiş olsun diyorum Caner
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bey.
İyi programlar.
Annenize de saygılar, iyi günler diliyorum.
Sağ
Görüyorsun sen bu.
Evet.
Daha 10. Haftada dikkatini çekerim. O çok genç birisidir herhalde, bilmiyorum.
Evet, sesi genç.
Şimdi bilmiyorum da 10. haftada sonuca ulaştım diyor. Ben hiçbir zaman için insanlara 10 haftada, 10 ayda şu olur demem. Niye demem?
Tarih vermiyorsun.
Hayır, vermem. Çünkü neden? Orada bir akma süreci vardır. Akma süreci olduktan sonra ömrünün sonuna kadar sivilce olursa ben bulunduğum müesseseyi kaparım. Bu kadar basit. Mesela bu saç çıktı. Bu saç çıktı. Bu saç hayatının sonuna kadar dökülürse yine ben yokum. Bitki dermanı aldığın zaman, insanlar aldığı zaman, yaptığı zaman gencecik bir kız, buyurun. Gencecik bir kız.
Hı hı.
Bu 4 ay gelir bana. Haftada bir gelse 4 ay alır kullanır. Kimin ne kadar saçında açıklık varsa o kadar uzun kullanıyorsun. En kısa kullanan 4 ay kullanıyor. En uzun kullanan 3 yıl kullanıyor.
Hı.
Şimdi mesela biraz evvel şöyle bir bey gösterdim. Şu bey.
O beyinde genetik değil mi saç dökülmesi?
28 ay genetik.
Oo. Ama şimdi bölge geniş olduğu için 28 ay kullanmış.
28 ay. Tabii tabii. Tabii. Şimdi mesela bu 18 ay. Bu daha az.
Onun daha az tabii.
Şimdi efendim şöyle bir şey var. Bitkinin yaptığı, ben insanların saçını getiriyorum, sorunlarını alıyorum ama her seferinde koyduğum bitki deriyi harmanlıyor.
Hı hı. Hı.
Yani o avucum gibi yerden nasıl çıkıyor? Veyahut da insanlar bana geldiği zaman, 5 tane rahatsızlıkları olan insanların bir tanesi geldiği zaman benim hastalığım şu diyor. Ben hastalık almıyorum, ben doktor değilim diyorum. Ben bitkiciyim. Ama bu bitkiyi başına koyduğun sürece kulak arkalarından sıvı gelecek diyorum. İnsanlar nasıl gelecek diyor. Hani elim çatlar, parmak araların çatlar, topuğun çatlar. Aynen burası çatlıyor, sıvı geliyor. O gelip bittik 10 haftadır o. O gelip bittikten sonra hayatının sonuna kadar sorununu yaşamaz.
Hı.
Yani bitkinin yaptığı şu. Deriyi harmanlıyorsun. Deriyi harmanlarken ne oluyor? Oradaki hücre harekete geçiyor. Her seferinde bitkiyi koyduğun zaman her seferinde konak atıyorsun.
Hmm.
Nasıl çocuklarda çocuklarda nasıl konak olur da konağı çıkarırsın.
Küçük bebeklerdeki gibi değil mi?
Onu dersin ki saçı çıkıyor.
Evet.
Her seferinde konak attırır. Her seferinde konak attırır. Bazı insanlar bana der ki Leyla Hanım ben geliyorum işte 6 ay oldu, 8 ay oldu, 10 ay oldu. Her seferinde bu deri atıyor. Kafamda deri bitmedi.
Hmm.
Nasıl bir şey bu diyor. Yaşıyorsun diyorum. Anlatabilirsen anlat.
Hmm.
Anlatabilirsen anlat. Önemli olan ne biliyor musun? İnsanlar tekrar bir daha o sorunu yaşamıyorlar.
O çok güzel bir şey.
Tabii tekrar bir daha saç sorunu yaşamıyor. Benim 16 yaşındaki çocuklar geliyor. 18 yaşındaki çocuklar geliyor. Niye geliyorsunuz diyorum. Saç dökülmeye başladı. Benim babam kel diyor. Benim dedem kel.
Genetik işte oradan çocuğuna geçecek.
Tabii genetik.
O da onun çocuğuna geçecek.
Tabii o da onun çocuğu da şunu. Şimdi efendim eskiden insanların saçı 30'dan 40'tan sonra dökülürdü. 18 yaşında insanın saçı dökülür mü?
Hmm.
Çocukların saçı dökülüyor.
Artık zaman değiştikçe değil mi? Artık insan vücudu.
Zaman değiştikçe mi nasıl oldukça yani burada ben insanlara şunu söylüyorum. Bitki dermanın sabundan şampuanı var. Hiç saçı dökülmeyen insan. Hiç ama. Ama saçım hep böyle kalsın diyen insan. Sabunu şampuan alsın, bir de bir numarayı alsın.
Hmm.
Bir numarayı deriye sürüyorsun, başına sürüyorsun. Pamukla sür. Ondan sonra masaj yap, masaj. Bir saat sonra yıka. Tek bir seferde size telefon etsin. Saçı ne yapıyor? Nasıl bir şey?
Bu o zaman şunu söylüyoruz değil mi?
Bitki.
Bu kadar geniş açılma olmadan ufak ufak dökülmeye başladığı zaman müdahale edersek önüne geçmiş oluruz bu sorunun diyoruz.
Tabii, tabii. Onu yani dökülmeye başladığı zaman müdahale ettiğin zaman 4 ayda sorun bitiyor.
Hmm.
Çünkü daha yeni başlamış oluyor. Bir de mesela 30 yıl bu insanın başı açık, 20 yıl başı açık.
Tabii o zaman.
Yani 15 yıldır saç kıran nasıl yaparsın bunu? O zaman ne oluyor?
Hmm.
Süre oluyor.
Hmm.
Süre istiyorsun. Süreyi ben istemiyorum ki.
Hmm.
Kimisi çok çabuk cevap veriyor, kimisi geç cevap veriyor.
Hmm.
Şimdi hastalık demeyeceğim de derideki sorun ne kadar gecikmişse o kadar geç cevap veriyor.
Hmm.
Ne kadar erkense şurada tabii ne kadar erkense o kadar erken cevap veriyor.
O zaman erken müdahale etmekte fayda var her zaman.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir tane daha bir bey var. Ha, şu genç kızımız. Şu.
Hmm.
Bu genç kız. Bu ne oldu? Bu 3 yaşında dökülmeye başlamış şu vaziyette. Bu önden bu, arkadan bu.
Bunun başı aktı. Bana geldiğinde 12 yaşındaydı. Başı aktı, saçı böyle oldu, resim çektirdi, bitti. Hayatının sonuna kadar saçı dökülürse beni yaşatmazlar ki. Böyle böyle konuşuyorsun, bu kadar ürünün arkasındasın, bu sözü verdim, benim saçım dökülüyor diye benim karşıma dikilmezler mi?
Çıkarlar tabii.
61 yılda hiç kimse çıkmaz mı? Çıkar tabii ki. Şimdi efendim biraz sonra bitiyor demeyesin sakın ha. <laughs> Saçı anlatıyoruz çünkü 4 tane ürün var.
Sonra
4 tane ürünü anlatmak için bana verilen süre yetmiyor.
bence biz sivilceye geçelim mi?
Bana verilen süre yetmiyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Güzel bir şey göstereceğim. İnsanlar, bu kızın yüzü sivilceli. Nasıl gelmiş? Orada göreceksin. Nasıl olmuş yüz?
O da çok genç bir arkadaşımız herhalde, belli.
Ne kadar genç ama.
Bayağı küçük.
Bu yüz nasıl gelmiş, nasıl olmuş? Biraz tabii biraz evvel beyin dediği gibi sizden gelen bir müşterim vardı.
Ergenlik sivilcesi herhalde değil mi bunlar?
Bugün sondu. Bana geldiğinde hayatının sonuna kadar bir daha gelme dedim.
Aa, ne güzel.
Annesine tabii hayatının sonuna kadar. Çünkü neden? Ya 3 gelir ya 5 gelir. Fazla gelmez ki. Bana niçin geliyorlar biliyor musun? Üstlerindeki kırmızılık gitsin diye. Zaten sivilcenin akne seti var. Nasıl saç setini bütün eczanelerden alabilirsin.
Hmm.
Tüy setini eczaneden isteyebilirsin. Anti-age isteyebilirsin.
Hmm.
Bu akne setini alıyorsun, akne geçiyor.
Hmm.
Kimisi 2 haftada geçer, kimisi 5 haftada geçer. Ama kırmızılık ne zaman geçecek onu bilemezsin.
Hmm.
Çünkü kişinin etine göre.
Bir de iz bırakıyor onlar oynadıkça.
Tabii kişinin etine göre. Bu kırmızılık kimisinde 3 haftada geçer, kimisinde 3 ayda geçer. Ona bir şey yapamazsın. Bir de bunun daha evvel oynanmış delikler vardır.
Hmm.
Yüzde delikler var.
Çukur çukur böyle değil mi?
Çukur çukur. Çok isterim ki, çok isterim. Beni duyan insan, sizi duyan insan, yüzü çukur olan insan gelsin, bedava çalışacağım. Ama önceki resmini siz görür, sonraki resmini de ben size getireyim.
Hmm.
Bu çok önemli. Çünkü neden? İnsanlar bu söylediğim ürünlerin hepsi denek üzerinde onaylanmıştır. Bunun Çapa'dan onaylanmıştır, kimisi İtalyan'da onaylanmıştır. Yani bunların ürünlerin üstünde hep yazar.
Hmm.
Şu tarihte şu kadar denekten onaylanmıştır. %60 sonuç alınmıştır diye. Şimdi çocukta sivilce oluyor. İster istemez sizin bir tane tüyünüz olsa parmağınız buraya gider değil mi?
Hı hı.
O sivilceyle oynuyor.
Evet.
Oynadığı zaman ne oluyor? Yayılıyor. Daha buradaki kırmızılık bu geçiyor, ondan sonra öbürden başlıyor.
Hmm.
O oynayarak sıkıyor. Daha da olmasa sıkıyor yani. Sıktığı zaman daha rahatlıyor. Ama onu bir ömür boyu taşıyor.
Evet.
O sıktığını keşke sivilce olsa, keşke tüysü olsa. Sıktığı delikler yaşaldıkça, hepimiz yaşlandıkça şuradaki porlarımız açılıyor değil mi?
Doğru.
Oradaki porlar. Ben tüy için bana ulaşan insana derim ki, hani burayı beğenmiyorlar ya, şuraya koyun derim, bana telefon edin 1,5 ay sonra.
Hmm. Ne güzel, herkes memnun. İşte öyle yani.
Özlem de bu iş bitti diyor değil mi? Özlem Hanım da bu iş bitti diyor. Bu kadar rahat.
Bu iş bitmez.
Evet.
Bu iş bitmez. Bu iş böyle öyle kolay bitecek iş değil. Haftaya gene devam edebiliriz.
Haftaya devam edeceğiz de.
<laughs> Ama hiçbir şey olmadı. Hepsini anlattık yani.
Hepsini anlattık biliyorum da.
Eksik kalmadı. Değil mi? Tamamdır.
Detaylara inemiyorum. İnsanlar bana soruyor. Diyor ki niye inemiyorsun? Nasıl ineyim ki? Bana değil de Özlem Hanım'a sorun diyorum. O zaman haklısın diyorlar.
Bütün kabahat benim.
Bütün kabahatini.
Ah şu süre yok mu? Ah şu süre.
Ha, süre evet.
Neyse efendim, haftaya da gene kaldığımız yerden devam ederiz.
Ağzına sağlık yine iyi yapın.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, geldiniz, bizi aydınlattığınız için efendim.
Sağ ol. Senin gibi.
Kısa bir ara için izin istiyoruz.
Sağ ol.
Sonra yine buradayız.
Üstüne koydukları zaman, tüp yarı olduğu zaman size telefon etsinler. Daha tüp bitmiyor yani. Tabii. Yarı olduğu zaman. Çünkü neden? Cildin ne kadar değiştiğini görecek insanlar. Cildin ne kadar faydalı olduğunu görecek. Anlatmaya çalıştığım şu ki, her ürünün bir yan etkisi vardır değil mi?
Genelde vardı.
Her ürünün vardır, her ilacın vardır, her şeyin bir yan etkisi vardır. Bunun yan etkisi tüy için sürüyorsun, cilt güzelleşiyor. Var mı böyle bir şey?
Böyle yan etki olursa güzel tabii.
Evet.
<laughs>
Güzel değil mi? Ha. Güzel. Ama ne var? Alan insan, tüysünü sürekli çıkaran insan çıkarsın. Çıkardıktan sonra tekrar koysun. Bir gün sonra koysun, iki gün sonra koysun. İkinci bir sefer, üçüncü bir sefer, beşinci bir sefer, her seferinde tüylerinin yok olduğunu görecek. Yani tüyü hamam otu gibi falan böyle kesmiyor. Nasıl derler ya, tüy döker derler ya, öyle bir şey yok.
Evet, onu açıklamakta fayda var.
Ha, tabii.
Öyle kremler de var piyasada ama onlar yüzeysel ve çok kısa süre sonra tekrar tüy yeniden çıkıyor değil mi?
Şimdi efendim şöyle bir şey, nasıl jiletle alıyorsun, kesiyorsun. Aynı hamam otları falan, bunlar ne yapıyor? Temizliyor, üstünü temizliyor. Ama alttaki kestiği yer daha çok güçlü olarak çıkıyor. Bunun yaptığı şöyle bir şey var. Sadece ömrünün sonuna kadar bittiği yerden, yani kökten tamamen yok idi, bir de oradan tüy çıkmaz.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Mesela büyük insanlar için, alınmış, temizlenmiş olanlar için, bu önceki söylediğim çocuklar için de.
Evet.
Temizliyorlar. Kolunu temizliyor, kol altını temizliyor.
Evet, işlem görmüş bir şekilde.
Bikini, tabii işlem görmüş yerlerine aynı işlem görecek, sürecek. Aynı işlemi görecek, sürecek. Daha çabuk sonuca varır.
Bu ne mesela? Hani biz bildiğimiz için böyle konuşuyoruz ama hiç bilmeyen, ilk defa bizi izleyen izleyicilerimize söyleyelim mi? Hani içinde hangi ürünler var, nasıl ürünler var, neleri kullanacaklar?
Efendim bu tüp içinde diyorum. İçindeki ürünler bitki dermana mahsus.
Hı hı.
Yani bu burada söylenir, söylendiği gibi de yan etkisi olur. Çünkü söyleyenlerin çoğu insanlar kullanıp da o içinde şunu katın, şunu katın diyen insanlara isyan eden insanlar geliyor bana.
Hı.
Ben bunu açıklamak istemiyorum. Ama ne var? Aynı krem gibi. Kremi nasıl sıkıyorsun?
Hı.
Sıkıyorsun, koluna sürüyorsun az yine. Onun kendi suyundan sürüyorsun ki daha çok ekonomi olsun, bereketli olsun diye.
Hı. Çabuk bitmesin diye.
Bu tabii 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 tabii.
Hem de bu kadar da yani düşünüyorsunuz.
Ama yani öyle bir şey ki o insan onu aldığı zaman şuradan aşağı kıllı olan insan var.
Doğru, o zaman kaç tüp bitirir?
Tabii tabii o tüpüne yar eder ona. O tüp. Çünkü neden? Tüpten az koyuyor, suyunu fazla koyduğu zaman ne oluyor? Ekonomik oluyor.
Hı. Daha çok alana yayılır.
Daha çok alana yayıyor. Şimdi bunu yaydığı zaman bu koluna yayıp da bu koluna geçtiği zaman bu kolu kurur. Bu kolu kurur.
Hı.
Kuruduğu zaman yıkıyorsun. Yıkıyorsun, kuruluyorsun. Kendi o içinin suyunu hani koyuyorsun içine.
Hı. Tonik.
İçinin suyunu, toniğini tekrar koluna sürüyorsun.
Hı.
Sürdükten sonra ellerini seversin, kollarını seversin.
Hı.
Nasıl güzel oluyor. Ete ne kadar faydalı. İnsanlar bir kere tek bir sefer kullanıp da yıkasınlar. Ondan sonra toniğini koysunlar, size telefon etsinler. Bu tek bir seferde. Acaba hangi bir tek sefer olacak ki? 10 sefer sonra, 20 sefer sonra, 30 sefer sonra nasıl olacak? Orada bir şey diyemem.
Evet.
Her zaman şunu söylüyorum. Bitki dermanın tüy setini alıp da 5 yıl kullanmış insana mükafat vereceğim. Niye bunu söylüyorum? İnsanlar 12'sinde 13'ünde tüyleniyorlar. Hele o bikini kenarlarında kıl dönmeleri, sivilceler, bacaklarında batık, kol altlarında siyahlık. Onlara koysunlar, telefon etsinler. Benim internette telefonum var. Özellikle bana desinler, size desinler. Oradaki ciltteki ne sivilce kalır, ne kıl dönmesi kalır, ne kol altlarında siyahlık kalır. Özellikle bunu söylüyorum. Onu insanlar alsın koysunlar. Ne oluyor bu sefer? Bu insan 14'ünde tüysüne başlıyor. 13'ünde 14'ünde herkesin genetik olarak yapıyor. 50'sinde tüysü bitiyor. 50 yaşında belli bir yaşa geliyorsun, tüyün bitiyor.
5 sene kullananı diyorum, dikkat ediniz. 5 sene kullanana mükafat vereceğim diyorum. Neden? Ne kadar tüyü çabuk bitirdiğini insanlar görsün onu. Çünkü öyle insan var ki ağda yapamazsın. Buradan aşağı kıllı.
Tabii canım.
Sırtı dersen öyle. Şey gibi nasıl ince bir yelek giymiş gibi, şeffaf bir şey giymiş gibi. Ne oluyor? Hiç almadığı yere almadan sürüyor. Göbekte var, göğüste var. Bunu anlatamam ki, o kadar çok yerde var ki.
Hı.
O almadıkları yerlere almadan sürsün.
Hı.
Aldığı yere çıkararak çıkarsın, tekrar yerine sürsün. Ta ki bir daha gelinceye kadar.
Hı. Bir de mesela çocuklara da uygulanıyor diyorsun. Zaten çocuklar hani bu tip şeyler hani önerilecek şeyler değil. Öteki yüzeysel ağdaymış, başka tüy dökücü şeylermiş. Hani küçük yaşta çocuklara anne babalar zaten uygulamaz.
Küçük küçük yaşta çocukların bir tüysünü alsan kıyamet kopar.
Tabii canım. Hani doğru da değil zaten o yaş.
Böyle bir şey olamaz ki. Yani küçük çocukları öneriyorum. Neden? Cilde ne kadar faydalı olduğunu insanlar görsün. Yani kendileri bugüne kadar adamı yapmış, epilasyon, cımbız mı, her neyse temizlenmişlerdir. İstemeyen tüyle gezen yok. Ama bir de mesela çocuğunda olur. Genetik insanların çocuklarında çok oluyor. Çocuğun onu koyduğu zaman koyduktan sonra görsün nasıl olduğunu. Bunun yalnız bir şey var. Onu da söyleyeyim. Haftada bir peelingi var. O peelingi kuru kuru yapacaklar.
Hı.
Sulu yapmasınlar. O mesela bir gün sürüyorsun, bir gün sürmüyorsun. Sürmedikleri gün kuru kuru peeling yapacaklar. Onu da neden yapıyorlar? Tüyünün gözenekleri tıkalır.
Hı. Daha çok etki etsin gözenekler açısından.
Tabii o gözenekler tıkandığı zaman o içeri girmesi için. Peelingi çok güzel yapan insan bana 3 ay sonra telefon etsin, ne oluyor bakarsın. Ama o güzel yapmayan insan bir yıl sonra telefon etsin.
Hı.
Yani işçilik ne kadar güzelse o kadar faydasını görür.
Hı. Siz ne kadar emek verirseniz o kadar çabuk sonuç alırsınız.
O kadar karşılığını alırsın. Buna bu kadar zaman ayırdık.
Yeter.
Şimdi biraz sonra <laughs> çıkıyoruz dersin.
Ötekiler alınmasın, diğer şeylere geçelim.
Anti-age biliyorsun.
Evet.
Ben o anti-age'i söylemesini daha yeni yeni öğrendik.
<laughs> Anti-aging. Olsun, biz artık anlaşıyoruz.
Efendim bunu insan 40 yıl evinde bunun içinde büyüyorsun. Bunu ne diye kullanıyorduk? Yaşlılığı durdurur mu?
Mucize krem.
Yok, yaşlılığı durdurur. Yani benim doğduğum yerde, ailemde bunun yapılması, krem haline getirmesi yaşlılığı durdurur diyerekten biliyordum. Ne zaman ki ofis açtım, ofiste insanlara vermeye başladım, insanlar mucize dedi, mucize kaldı. Ama üçüncü geçiş yapıyorum. Üçüncü geçiş yaparken de anti-age oluyor, anti-age'i söyleyemiyorsun. Niye söyleyemiyorsun?
Niye? Ne olacak canım, bir harfin yani bir şey olmaz.
Ama hayır hayır, onu söylüyorsun da öbürleri daha kolayına geliyor.
Ha.
Öbürü biraz daha şey oluyor, o daha kolayına geliyor. Ben şöyle söyleyeyim, o krema Anti-age'i alsınlar. Aldıktan sonra ama onun toniği var. O toniğini azıcık pamuğa döksünler. Ellerine şöyle şöyle silsinler. Elin üstünde silsin ama.
O kapkara oluyor değil mi o pamuk?
Ha, evet, onu silsin silsin. Ben getireceğim size. Silsin, bir gün getireceğim.
Evet, bir gün görsek.
Onu sildikten sonra eline sürsün. Bir eline sürsün ama. Yatsın. Yatsın. Sabahleyin yataktan kalkmadan elini böyle baksın. Acaba yüzüne ne yapacak? Bugün bile birisi gelmişti. Eşini getirmiş. Eşinde böyle karaciğer lekeleri var.
Hmm.
Bir vardır ki lekeler büyük büyüktür. Bir vardır ki daha yeni leke olmaya başlar. Anlıyor musun?
Hmm.
Dedi ki ben dedi sanatçıyım dedi. Bilmiyorum kimse. Ellerim dedi sürekli de şey çalıyorum dedi. Ellerimdeki bu karaciğer lekelerinin gitmesini istiyorum dedi. Eşi getirmiş bana.
Hmm.
Dedim ki bak onu emek vereceksin. Akşam sabah süreceksin. Akşam sabah sürdüğün zaman zaten size döner. Her seferinde pamuğuna ne alıyorsun? Biriktir bana getir dedim. Biriktir bana getir. Yani hanımlardan daha ziyade erkekler de alıyor. Onun kremini de aldığın zaman yüzüne bir hafta kullan. Bir ay kullan, 1,5 ay kullan. Özellikle bana geri dön. Niye bunu söylüyorum biliyor musun? İnsan bir şey görürsün. Çok güzel ya tanıtımı vardır, anlıyor musun?
Hmm.
Merak edersin, alırsın. Hani alayım dersin, nasıl bir şey?
Evet.
Aldıktan sonra isyan edersin. Niye isyan edersin biliyor musun? Kendini aptal yerine konmuş diye isyan edersin. Yani ben buna gittim, bu kadar para verdim, yazıklar olsun diye bir de kendine kızarsın.
Doğru.
Hiçbir ürünün arkasında 61 yıllık insanı göremezsin. Yok böyle bir şey. 61 yıldır bu mesleği yapıyorum. 61 yıldır bu söylediğim ürünlerin satımını yapıyorum. İnsanlara uyguluyorum. Bir 61 yıldır bir insan bir şey uygulayabilir mi? Kötü olsa insanlar bunu alır mı?
Doğru.
Ama bugün bütün eczanelerde Pelintis, bitki derman dediğin zaman, bitki derman desin internete girer. Bitki derman dediğin zaman her eczanede bulursun. Avrupa bile telefon ediyor, Avrupa numarasını veriyorum oradan al diye.
Hmm.
Yani sizi izleyenler çok, anlıyor musun?
Evet, yurt dışında da izleyenler var.
Yurt dışında izleyenler çok. Onlar oraya ulaşamıyorlar. Buradan verilen telefonlarla bize ulaşıyorlar. Bize ulaştıkları zaman ben ne yapıyorum? Oradaki bayinin telefonunu veriyorum. Oradan ulaşıyorlar. Yani diyeceğim, sizin iletişiminiz başka kanallar gibi değil. Daha çok yerlere iletişim olduğu için rahatlıkla bunu söyleyebilirim. İnsanlar kullansın, size dönsün, bana dönsün. Anti-age yaşlılığı durdurur. 20 yaşında Sürmüşsen 25 yaşında sürmüşsen 40 yaşında yine 20 yaşındasın. Yine 20 yaşındasın. Buna insan inanmaz ki. Niye inansın? Mesela şöyle ki insanlar hep derler ki işte aman orasını gerdirmiş, botoks yaptırmış onu. Eline bunu söyleyebilir misin? Ele bunu yapabilir misin? Soruyorum size.
Evet, zaten hep kadınlara hani yaşı ellerinden anlaşılır derler.
Hah, ellerinden yaşa.
Çünkü elle bir estetik yapılamaz diye.
Her akşam, yani 30 senedir her akşam bunu sürüyorsun. Hayatta elin ihtiyarlamaz. Hayatta cildin ihtiyarlamaz. Hayatta hiçbir yerin ihtiyarlamaz. Onu sürsün, denesinler, bana desinler ki yalan söylüyorsun. Özellikle istiyorum bunu. Ama denedikten sonra kim geliyorlar, soruyorum nasıl? Leyla'm çok güzeldi. Uzun deneyen kocam botoks mu yaptırdı diyor. Ne kadar güzel bir şey biliyor musun? İnsan böyle bir şey yapıp da insanlara sunduğu zaman, onların memnuniyetini gördüğü zaman çalışma şevkin artıyor.
Tabii.
Daha çok hizmet şevkin artıyor. Daha çok mutlu oluyorsun. Daha çok insanlara yetişmeye çalışıyorsun.
Evet.
Anti-aging bu kadar.
Anti-aging'den